Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Recep İvedik.
Bugün kardeşimle beraber Roblox'ta Recep İvedik olma oyunu oynayacağız. Oyuna da yeni güncelleme gelmiş, oyuna bir sürü şey gelmiş, hatta TOG bile gelmiş. Ertuğrul, sen TOG'un ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum, Türkiye'nin arabası.
Vay, alacak mısın sen de?
<laughs> Alacağım seni edeceğim.
Alıp niye beni eziyorsun?
Çünkü canım istedi.
İyi bakalım, eğer sizler de videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız hadi gelin Recep İvedik olmaya başlayalım.
<laughs> Evet Recep İvedik.
Oyunumuzu açtık. Hemen yeni güncellemelerde karşımıza çıktı. Banka soyma, Lamborghini, Bugatti, kuru fasulye, otobüs şoförlüğü, pidecilik, TOG, köy evi, Tofaş, camide namaz kılma, bayağı bir şey eklenmiş. Bak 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 neler söylüyor. Reis be.
<laughs>
Burada şimdi nerede başlamak istediğimizi seçtiriyor bize. Ev, ninenin evi, kara ambar, holding, köy. Biz önce bir kendi evimizde başlayalım. Aha, sandık var burada. Oturalım sandığa.
Zaten biz orada başladık kardeş. Recep İvedik, Recep İvedik.
Birazcık evi gezinmek istiyorum ben. Ne var ne yok görmemiz lazım. Burada bir şeyler yapılıyor mu? Aa, kapı var burada. Ne?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aa, sen neredesin Ertuğrul? Burada bir sürü pizzacı var. Kopernik Pizza. Salih Bakkal falan var. Ben eve bir geri girmek istiyorum. Önce evi inceleyeceğim.
Benim yanıma gel.
Önce bir kendi evimi inceleyeyim, sonra gelirim.
Bak bu benim.
Aa, sen nasıl benim evime geldin?
Evet.
Sen niye böyle değişik Recep İvedik'sin?
<laughs> Çünkü ben şuradaki alttaki şeye tıkladım ya, o yüzden ben mavi Recep.
Ha.
Arkama geç.
Geçtim arkana, ne oldu ha? <laughs>
<laughs>
Burada bir sürü şey var. Aa, bir dakika, gel gel, ben daha güzel bir şey göstereyim mi sana?
Göster.
Burada Robux istiyormuş. Tamam, vereceğim, bekle. Bekle bekle. Sen tam arkamda kal, tamam mı? Hareket etme.
Tamam.
Hareket etme, tam arkamda kal. Seni çok güzel bir şey bekliyor. Bak bak bak. <laughs>
<laughs>
Bitmiyor. Bitmiyor mu?
Sana güzel bir sürpriz var.
Tamam, yeter bu kadar sürpriz. Yeterince iğrençleştik bence, tamam. Buradan ben ses efektlerini de almak istiyorum. Recep İvedik konuşsun. Her şeye Robux veriyoruz valla. Neredesin Ertuğrul? Gel, seninle birazcık konuşmamız lazım. Neredesin ha?
<laughs>
<laughs> Aa bak dur. Burada bir sürü şey seçebiliyoruz bak.
Çakal. Cepçilik yapacaksın değil mi?
Çakal seni çakal.
Çakal.
Ha çakal.
O sırrım.
Ya Salih Bakkal'a girebiliyor muyuz?
<laughs>
Aa, girdik. Aa, benim 400 param varmış.
Recep İvedikler buraya bastı. <laughs>
Recep İvedikler buraya bastı. Torku bana da harika. Sen seviyor musun bunu? Bu mu daha güzel, Nutella mı daha güzel?
Natalya.
<laughs> Çık çık çık. Türk'ün malını savunman lazımdı. Araba alabiliyor muyuz burada? Aa, Tok. Ama Tok kilitli. Galeriye gidilsin mi? Evet, galeriye gidiyorum. Ertuğrul sen de galeriye gel.
Geldim geldim.
Tok nerede? Tok'u gösterin bize. Hani Tok? Şu mu?
Aa, şunu alacağım ben bunu.
Aa, Tok.
İşte en iyi dünyanın arabasını alacağım.
Tok 100 Robux'muş. Bu arabalar ne kadar? Bunlar 20.000 lira. Bugatti kaç para? 50.000 lira. Tofaş ayrıca bir İvedik arabası. Bu kaç para? Bu bedava olsun. 1500 mü? O kadar paramız yok ki. Nasıl para kazanacağız biz?
Dilencilik yapsaydık bari.
Dilencilik mi yapacağız?
Evet.
Bu ne? İş ve eğlence. Aa, işe girebiliyoruz. Şimdi bir sürü iş var burada. He, Ben önce taksici olmak istiyorum. Taksicilik işine gidiyorum ben Ertuğrul. Alacağım ücret bilinmiyormuş. Okları takip etmem gerekiyor. Gideyim bakayım. Müşteriyi alacağız herhalde oradan. Recep İvedik olmak da zor iş be Ertuğrul, biliyor musun?
Vurdum işte. Biliyorum biliyorum Recep İvedik lazım.
Aha müşteri. Müşteri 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 gel. Tam da galerinin önünde.
Aa!
Hoppa! Müşteriyi aldık. Şimdi buraya doğru gitmemiz gerekiyormuş. Hemen oralara doğru gidelim. Ok işaretinin gösterdiği yere. Böyle yaparak para kazanıp TOG alabiliriz değil mi? Gerçi TOG alamayız. TOG Robux'lu.
Evet, tok bayağı robuslu.
Bu adam da bayağı bir uzağa gidiyormuş. Git git bitmedi, git git. Ay evine mi getirdik onu? Kara ambara getirmişiz. Kaç? Aa, 100 lira kazandık. Sen ne yaptın Ertuğrul? Müşteriyi bir yere götürebildin mi? Bak yeni bir müşteri çıktı şimdi bana. Bayağı hızlı gidiyoruz. Oo! Şöyle dönebilirsek şuradan arabaya hasar vermeden.
Ben evet.
Bu sen misin? Aldın mı müşteriyi?
Şaka almadım o ben değilim.
Ay kaza yaptım. Müşterini aldın mı sen?
Ya.
Niye almıyorsun gidip müşteriyi? İstanbul Halk Ekmek var. Aha duraktan başka bir... Kim ya bu tipe bak. Ben bu müşteriden de çok fazla para almazsam işimi değiştireceğim arkadaşım. Bu işten para kazanılmıyor. Taksiciler çok kazanmıyormuş. Ha, buraya mı getireceğiz? Galeriye mi? Güzel. Yakın mesafeymiş. 25 lira mı? Ya yuh be, 25 lira için mi uğraştım ben? Ben bu işten çıkıyorum. Taksiyi de bıraktım burada. Başka bir iş bulacağım kendime. Kopernik Pizza'da işe giriyorum ben. Kopernik Pizzası dünyanın en iyi pizzası demişler. Bakalım doğru mu? Alacağım ücret 35 lira mı? Ben kurye mi oldum? Aa evet. Motorum nerede benim? Aa, motor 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 verin bana. Pizzacı motoru. Taksicilik daha mı iyiydi sanki Ertuğrul, ne dersin ya?
Evet ya, taksicilik daha mı iyiydi?
Belki bahşiş falan toplarız ama o da olabilir. Motoru sürmek zor ama araba sürmek daha kolaydı.
Evet. Tamam ya, ben Recep İvedik, Recep İvedik diye yürüyeceğim.
Öyle yürüyüp para mı dileneceksin? Ne yapacaksın? Motorlar baga giriyor bir de. Ama olsun, ben her şeye rağmen bu pizzayı teslim etmek istiyorum. Pizzayı sahile söylemişler galiba. Oo! Oh, adam keyif yapıyor ya. Şuna bak paşam. Yatmış orada, pizzayı da ayağını istiyor. Al pizzayı teslim edelim. Yok ya, bu işte de para yok ya. Başka iş bulmamız lazım. Ertuğrul, ortaklaşa bir işe girelim.
Tamam.
Senin iş hakkına son veriyorum.
Aa istifa ediyorum. Ne oluyor bu?
Bu müessese senin bir
Dayı ne anlatıyor bize? Kovuyor bizi. Aa, kavga ede ede çıktık buradan. Bu ne?
O sen gittiğin mekan.
Karakter seç diyor. Aa, Nurullah mı? Nurullah ol. <laughs> Bu da Recep İvedik'in kankası. Ama biz Recep İvedik olalım. Aşağıda başka karakterler de varmış.
Aa, bu ne olacak?
Ali Kerem. Bir sürü var ama Recep İvedik iyidir ya.
Ben Ali Kerem'im.
Bak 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 Ertuğrul, bak ne yapacağım.
Dop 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 yes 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 yes. W W Y Y Y Y dı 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 dı.
<laughs> Bak Ertuğrul, ses çıkaracağım, sesin olduğu yere doğru gel, tamam mı? Bu sesi duymaman imkansız. <laughs> Şehrin her... Oo! Bu ne? Oo! Baksana ben neler yapıyorum. Fena dans ediyor ha. Buna bakalım, Toluma öğren diyor.
Aynısı ben de yapayım.
Sen de mi yapabiliyorsun aynısını?
Evet.
Dansı değiştiriyorum şu anda.
<laughs> Bu ne, bu nasıl dans böyle? Yogacı olalım mı Ertuğrul?
Olur.
Ha, yogacı. Evet, şu an yogadayız. Ne oluyor?
Bir tane ablamız gelmiş bizim yanımıza.
Hocam salıyor muyuz ki?
Aynen öyle. Bir şeyler anlatıyor bize. Nasıl yoga yapacağımızı. Bir dakika. Biz onu öğretiyoruz. Derin derin nefes al ver diyoruz. Böyle yap diyoruz.
Oh!
Bacağını bacağının üstüne at.
Ne yapıyorsun sen birader diyor.
Hocam içimizdeki kötülükleri salın deyince ben de...
He. Kaç para aldık?
İşten mi atıldık yoksa?
Ya ben bir daha yogacı olmak istiyorum ya. Oo, bekle diyor o kadar. Tamam, hostes olalım.
Bizim koltuğunun altında beline göre ayarlan bak, burada klipsi var.
Recep İvedik ötüreceğim ben.
Uçakta uçakta.
Bak klipsi.
Evet. <laughs> Bak bunları nasıl kullanacağını göstermeye çalışıyorum, o da bilmiyor.
Evet.
Yine kovulacağız galiba. Ya olsun, 100 lira verdiler bize harçlık olarak. Başka hangi işler var?
Yanıma gelsen bir şey göstereceğim.
Dur, Starbucks'ta işe girmem lazım benim.
Selamünaleyküm canım. Bana bir tane oralet verir misin oradan?
Maalesef beyefendi, bizde oralet yok.
O zaman ıhlamur ver.
Bak, bak, kahveleri bilmiyor da.
Maalesef ıhlamur da yok bizde.
O zaman ada çayı ver bana.
Bizde adaçayı da yok yani.
Kardeşim diyor bize.
Tamam git nane limon falan kaynat, yürü git.
<laughs> Nane limon mu olur Starbucks'ta?
Bizde nane limon kaynatamıyoruz yalnız biz.
Evet.
Salep ver o zaman.
Salep de yok bizde.
Bozo da mı yok?
Hayır, bizde sadece kahve çeşitleri var.
Tamam o zaman mırra falan ver bana. Hadi yürü git mırra ver.
Yalnız bizde mırra da yok.
Recep abi rezil ettin bizi. Abi çık gel gözünü seveyim ya. Bir alsın şu adamı şuradan lütfen.
Ya arkadaşım Starbucks değil mi burası ya? O yok, bu yok, o yok, bu yok.
Atın şu işi şu alandan ya.
Müşteri memnuniyeti çok önemli ya.
Tamam, bir yüz de buradan aldık da biz bunların hiçbirinde işe giremiyoruz ya. Başka ne kaldı geriye?
Hiçbir şey.
Kasiyer olun. Ya adamların aldığı şeylerle ilgilenme.
Seni akşama güreş mi var le?
Ya sana ne, adam ne aldıysa aldı.
Hanimiş benim sincapım? Hanimiş benim tırtılım?
<laughs>
Maç mı var akşam?
Zaten sosyal mi yaptın he?
Kaçık etti getireceğim.
Diyor. <laughs>
Ben bu işten de çıkıyorum ya. Ama ben şu dansı çok beğendim bu arada. <laughs> Tamam, dansımızı bırakabiliriz. Neredesin Ertuğrul? Ben bayağıdır seni göremiyorum.
Buradayım. Benim ekranıma bak.
Ben buraya gelsene bir. Burada ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Aa, bu ne?
Tamam.
Kola makinesi falan var. Gelsene buraya.
Geliyorum.
Asansörle yukarı çık hatta geldikten sonra, tamam mı? Ben gizli yerlere gidiyorum.
Tamam.
Aa, bu ne? Bir adam var burada. Bununla konuşmam lazım. Hakan.
Oh.
Merhaba Recep, kaç sene oldu ya? He, bir 10-15 sene oldu diyoruz. Oldu değil mi o kadar oldu ya? Evet ya. Hadi laf kalabalığını bırakalım da iş konuşalım. Şimdi Hakan'cığım, iş sektörüne girmeye karar verdim minemin de gazıyla. Senin bana verebileceğin bir iş var mı demek için geldiydim. Bu işler zordur Recep. Reklam sektörü bambaşka. La yemişim reklam sektörünü, sen ne iş yapıyorsun lan? Ne iş yapıyorsun? Aslında aklıma bir iş geliyor ama yapabilir misin bilmiyorum. Sence yapabilir miyiz o işi?
Bence yapabiliriz.
Hadi söyle bakayım dedik. Şimdi Recep, sen kuru fasulye falan meraklısın ya. Kara ambarın kuru tarifini çalıp senin motor yağı tarifiyle birleştirip satalım diyorum. Ulan Hakan sen ne pis adamsın ya. Ya abicim sana da iş beğendiremiyoruz diyor. Daha iyi bir fikrin varsa söyle biz de yapalım diyor. Haklı. Doğru diyorsun aslında be Hakan'ım dedik. Ne desem ki acaba? İşi kabul ediyorum. Tamam varım dedik. İşi yapıyoruz. Marketten maske almamız gerekiyormuş.
Tam ben size eve çok Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Marketten maske satın alalım. Aha market burada.
İşte Hakan'ın evine doğru geldim.
Maske, aha maske burada. İlk olarak maskemizi alıyoruz. 20 lira gitti, 20 lira. Aha tipe bak benim.
Top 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 yes yes. <laughs>
<laughs>
Ama bak
Yeter yeter. Aa o da yapıyor. Aa onda küçüğü var. Tamam, benim şimdi önemli bir işim var. Ben Hakan'ın yanına geri gidiyorum. Önemli bir iş aldım ondan. Evet, maskemizi aldık. Hakan'ın yanına geri gidiyoruz. Bakalım ne diyecek şimdi bize. Oo, maske de hazır, süper abi diyor. Bize biraz da motor yağı lazım. Nereden bulabiliriz ki acaba dedi. Galeriden bulabiliriz dedik. Diyor ki tamam Recep sen daha iyi bilirsin. O zaman git ve galeriden motor yağı al gel. Galeriye şöyle gidebiliriz. Galeriyi buradan hızlıca ışınlanalım. Galerinin çöpü ha. Aha motor yağı bulduk burada. Hakan'a geri gideceğiz şimdi. Neredeydi bu Hakan ya? Neredeydi bu Hakan? Market neredeydi? Ha market burada. Hakan'ın evi de buradaymış. Hızlıca Hakan'ın yanına geri gidiyoruz. Artık operasyon başlamalı. Geldim Hakan'ım, geldim. Her şey tamam mı? Artık başlayabilir miyiz? Hakan'cığım motor yağı işini de hallettim. Süpersin abi, hazırız o zaman diyor. E yaptığımız kuruları nereye koyacağız? Doğru diyorsun abi ya. Kopernik pizzadan kutu alsan olmaz mı? Hakan sen de bir yeter artık ya. Bir şey de isteme be.
evet ya.
Kopernik pizzadan şimdi kutu almamızı istiyor. Tamam, ben buradaki işlerden Kopernik pizzaya ışınlanayım bence. İşe gir diyelim. Şuradan da hemen işten çık diyelim. Ya şimdi bununla mı tartışacağız bir daha? Tamam be. <laughs> Bir yerde de sıkıntı çıkarma be Recep. Bir yerde de sıkıntı çıkarma be. Şuradan kutuları çalabiliyoruz. Hızlıca çaldık. Hakan'a geri dönüyoruz tabii ki de. Hadi Hakan'a geri dönüyoruz. Ertuğrul da şurada marketin başında. Ertuğrul yukarı gel, yukarı gel.
Tamam geliyorum, geliyorum kardeşim.
Hakan artık bitsin şu iş, yapalım artık ya. Para lazım, para. Hakan bak bir şey daha deme. Kafa atarım gerçekten. Ne diyor Hakan? Son olarak kutu işi de tamam Hakan dedik. İyi abi hazırız o zaman diyor. Heh ha unutmuşum. Son olarak kara ambardan gizli tarifi çalman gerek. Hakan baştan söylesene şunları. Bak Hakan benim tepemin tasını arttırma oğlum dedik. Vallahi bu son abi diyor. Umarım sondur. Kara ambardan gizli tarifi çalacağız şimdi. Ben kara ambara gidiyorum.
Hakan benim dükkanım var size yakın.
Kara ambara da gittik. Gizli tarifi nasıl çalacağız bakalım. Gizli tarifi nerede saklıyor ki bunlar? İşten de çıkalım şuradan. Kara ambarın gizli tarifi. Gizli tarifi buralarda bir yerde galiba. Aa bu ne?
Wow.
Parkur mu yapmam lazım bu gizli tarif için?
Evet bak. Bak sakın lavlara atlama, ölürsün valla.
Bence de ölürüm, o yüzden atlamayayım. Buradan karşıya kadar hop gittik. Biraz daha gidelim.
Ha şöyle bak.
Ay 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 ay. Ya nasıl anlayacağım ki hangisinin doğru olduğunu ben şimdi? Bence bu doğru ya. Bu doğru bence. Evet. Ertoreis taktiğiyle yapıyoruz. Tamam, şimdi de bu doğru galiba. Çok iyi. Şimdi Ertoreis taktiğiyle bir tane daha yapacağız. Ve şimdi de bu doğru. Çok iyisin be Ertoreis be. Mükemmel taktikler bunlar. Ay yandık. Neyse ki buradan başlıyoruz. Bir aşağıdan mı yukarıdan mı gideceğim? Bunun da altından geçiyorum.
Alttan geçtin.
Ertuğrul var ya, bu görevi yaparsak zengin olacağız oğlum, zengin olacağız, hayatımız kurtulacak. Şimdi bunların üstüne hızlı hızlı atlayalım, tamam, buralar yeterince kolay bence. Aha gizli tarif, çalıyorum çalıyorum ve çaldım. Hakan'a geri döneceğim şimdi, dönelim bakalım.
Tam ben Hakan'a geliyorum. Seni Hakan'ın evinin orada bekliyorum.
Geldim geldim geldim. Şu sen misin maskeli?
Evet.
Gel gel bitirelim artık şu işi ya. Hakan yeter artık, gerçekten yeter. Görev ver ver bitmiyor ya.
Hakan Bey artık yeter ya.
Ha, gizli tarifi de getirdik. Daha ne istiyorsun bizden be Hakan? Harika abi diyor. Tamam Hakan sen uzatma da kuruyu nerede yapacağımızı söyle diyor. Kara ambarın ilerisinde kırmızı bir ahır var abi diyor. İşte orada yapabilirsin diyor. Tamam Hakan'cığım, görüşmek üzere. Şimdi tekrardan kara ambarın oraya gideceğiz ve kuru fasulye yapmaya başlayacağız.
Abi terslik var hani son işte.
Şuradan ışınlan. Kara ambara ışınlan. Kara ambara ışınlan. Şurada yapacağız. Şurada yapacağız. Gel sen de gel. Ertuğrul gel gel buradan buradan. Şuradaki kırmızı ahıra gitmemiz gerekiyor.
Kız da seni takip ediyor. Oy.
Şu işi ben bir an önce bitirmek istiyorum. Sen niye o kadar arkada kaldın Ertuğrul? Hızlı koşmaya bassana. Hadi girelim artık şuraya. Bununla da mı konuşacağız? Aha ahır kapısından içeri girelim. Oo, ocak kurulmuş buraya. Kuru fasulyeler falan var. Kuru fasulye yap diyoruz. 10 dakika sonra bitecekmiş bu. Ne?
Ya ne alaka ki?
Biz 10 dakika ne yapacağız şimdi ya?
Boş boş takılırız belki.
Evet biz bir 10 dakika boş boş takılalım.
O zaman ben de senin yanına geleyim, takılırız.
Hadi gel yanıma takılalım. Belki burada traktör falan sürebiliriz. Süremezmişiz. Bu dayıyla konuşabiliyoruz mu? Yok.
Dayı selamün aleyküm. <laughs> Ya dayı ya.
<laughs>
Dayı.
Dayıya hayatının şokunu yaşattık ve gidebiliriz artık. Ben şimdi buradan Recep İvedik'in de arabasını alabilmek adına 1000 TL alacağım. 35 Robux'a 1000 TL alınıyormuş. Alalım. Evet şimdi kırmızı şeytanımızı satın alabiliriz. Buradan da aracımızı şimdi spamlamamız gerekiyor. Ertuğrul'la şimdi piyasa yapacağız Recep İvedik arabasıyla.
Arabana atlayacağım seni. Yanım.
Hadi Ertuğrul'u bulmam gerekiyor şu an.
Çiftçinin oradayım. Çiftçiye gel.
Bulabilirsem geleceğim. Hızlı da gidiyor ha Ertuğrul. Ama bu yol nereye gidiyor acaba? Ben nerelere gidiyorum? Allah Allah Allah.
Kaç milyonluk araba gitti.
Ne kaç milyonu be? Külüstür be bu, görmüyor musun? Buralar nere?
Aa, bura bura bura.
Bura mı?
Şuradan dön.
Arkada otogar da var burada. Ertuğrul da şimdi araba almış. Kapışacağız Ertuğrul'la. Kapışmaya hazır mısın?
Hazırım hazırım, geliyorum.
Ben seni bulacağım koçum. Benim arabam niye gitmiyor?
Ben bagajdı sen araban.
Arabayı kaldırıp bir daha koyalım. Arabamıza bindik. Evet arabamız şu anda gidiyor galiba. Hemen Ertuğrul bulalım da bir Recep İvedik arabası yarışı yapalım. Bekle oğlum, bittin sen.
Dükkanın oradayım. Oraya gel.
Oo şuna bak. Oo çok hızlı gidiyorum. Çarpacağım Allah. Oo. Neyse ki kaldırım vardı.
Gitti araba.
Bu sen misin?
Hayır.
Bakayım yok. Sen marketin oradasın. Market nerede ya?
Hakan'ın ora.
Ha tamam buldum, gel. Bu sensin.
Selamun aleyküm.
Gel gel beni takip et hadi.
Çarpacağım oğlum sen arabana, çarpacağım.
Gel gel yarış.
Bu yolun sonunda yanıma gel. Yanıma gel.
Gelemiyorum.
Daha sen buradan buraya gelemiyorsun. Ben de nasıl yarış yapacaksın ki?
Yarış başlıyor buralar buraya gel.
Hayır oradan değil, yanıma gel. Dümdüz yarışacağız. Yolun ta gittiği yere kadar.
Ben Recep İvedik arabalarını sevmiyorum yalnız.
E niye aldırdın o zaman Robux çektirtip bana? Robux'la aldık Ertuğrul'a.
Canım sana.
Hadi 3, 2, 1. Aa ben arabada değilim. Tamam başla, yarışa başla. Dümdüz gideceğiz. Dümdüz. Benim arabam gitmiyor. Hayır hayır benim arabam gitmiyor. Arabam bozuldu. Ya Recep İvedik arabası ya. Ya sayılmaz ki, sayılmaz. Araba baga girecek zamanımı buldu ya. Ertuğrul'a yetişmem lazım bir an önce.
Oo, bana yetişemezsin. Ben bayağı yola gittim.
Ya bu araba niye bozuldu böyle ya? Gitmiyor, gaz yemiyor araba. Yavaş gidiyor. Heh, kendine geldi. Ertuğrul'u gidip yakalayalım şimdi.
Düz düz yol, düz düz düz.
Aa sen çarpmışsın ki. Ben seni geçtim. E ben daha önce geldim ki senden. Gel o zaman buradan aşağı doğru dümdüz gel. En yukarı gel Ertuğrul. Evet Ertuğrul da geliyor sağa sola çarparak. Şimdi en aşağıya kadar yarış yapacağız. Plaja ilk önce varan kazanır, tamam mı? Yavaşla kardeşim.
Bak.
Ne yapıyorsun? Gel yanıma. Anladın mı?
Uçtum ben.
Plaja ilk önce varan kazanır.
Tamam.
Kaybedenin de kafasına osuruk cezası. Ya önden başlama. Tamam başladı başladı başladı. Git. Önden başladı ama. Ya! Önden başladı ama yetişeceğim ki. Hayır. Hayır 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 hayır. Aşağı kaza yaptı.
Hile, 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 hile,
Kaza yaptı. Hayır. Oo hayır kaza yaptın. Önüne baksaydın.
hile.
Gel cezanı çekeceksin. Arabam mahvoldu ya, arabayı kaldır. Umarım yüzebiliyordur Recep abi. Lan gel buraya, gel gel, cezanı çekeceksin, gel buraya. Aa burada uyuyan bir adam var Ertuğrul.
Arabama osurun. Ne? Otursana.
<laughs> Arkadaşlar düşünsene plajda güneşlenirken birisi de bu hareketi yapıyor. Ne yapardınız? Bu arada gel yanıma gel, yanıma gel, cezanı çekeceksin sen.
Baba geliyorum.
Gel şuraya gel, kaçmak yok.
Var var ben kaçar.
Acaba sinemada film var mı? Gidip biraz da film izleyeyim. Aa var.
Sonra biri oturacağım.
<laughs> Baksana.
Ama Recep İvedik filmleri var.
Peki arkadaşlar size bir soru. Hayatınızda hiçbir Recep İvedik filmini izlediniz mi? İzlediyseniz yorumlara izledim yazın. İzlemeyenler de izlemediğini söylesin. Bakalım çoğunluk olarak izlemiş misiniz, izlememiş misiniz? Aa bu ne?
Ama gel.
Kasayı soyuyorum ben. Eyvah eyvah. Aha matkap yerleştirdim.
Eyvah eyvah.
Dur birazdan açılacak. 10 saniye bekle diyor bana.
Nasıl bekleyebilirsin ki?
Bekliyorum işte. Bir yandan da kuru fasulyelerimiz hazırlanıyor. Ama bankayı soyacağımı hiç düşünmemiştim ya. Bakalım içeride ne varmış. Son bir açtık.
Buna tıkla buna.
Ha, buraya da matkap yerleştirecekmişiz. Her yere matkap yerleştirmemiz gerekiyor. Burayı açmak kolay değil. İçeride ne var ki gözükmüyor da ya. Sende çok para var mıdır?
Bence bu kadarcık bir para verdiler.
O kadarcık para yetmez bize. Kuru fasulye satarak daha fazla kazanırız zaten. Açılıyor ve açıldı. Aha! Para dolu çantayı çalıyorum. 200 lira verdi. Koskoca bankadan 200 lira mı çıktı abicim? Şaka mı yapıyorsunuz siz ya? Ben şimdi tekrardan kuru fasulyelere bakmaya gidiyorum. Sen de gel Ertuğrul.
Biliyorum oturacaksın orada.
Hayır bakmamız lazım. 10 dakika geçti mi geçmedi mi? Aracımı da çıkartayım, hızlı hızlı gideyim. Boşuna mı aldık? Aha kapıda bir tane daha adam var. Ne oluyor ya? Bunların sayısı artıyor. Hayırdır siz?
Ha, adam oraya geçti.
Burayı koruyor musunuz? Ne yapıyorsunuz?
Adam oraya geçti.
Biz yapmıştık zaten. Ya kardeşim, kuru fasulyeleri yaptık zaten.
Ama burada krem fasulyeler var.
Evet, ben de onu anladım. 10 dakika burada böyle mi beklememiz gerekiyor?
Evet. Yerle çöpe atılmış, yenisini yapacağız.
İyi, yapalım bari. Bekleyeceğiz 10 dakika burada. Ne yapacağız? Biz 10 dakikadır bekliyoruz böyle ve son artık 10 saniye kaldık. Ertuğrul, sence bu işten güzel para kazanacak mıyız? Kuru fasulyecilikte iyi para var mı?
Bence var.
Hadi 3, 2, 1, 0 ve...
2, 1, 0.
Ha bir dakika. Burada beklememize gerek yokmuş. 250 lira veriyormuş her 10 dakikada bir. Ya bunun için mi çalıştık biz ya Ertuğrul ya?
Evet ya, bunun için mi tanıştık? Bir tane.
Burada hayat gerçekten çok zor. Yani isyan ediyorum ve ben Recep İvedik hayatıma son vermek istiyorum. Resmen sefalet içinde sefalet çekiyoruz. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.